Günaydın. Şimdi kalktım ve direkt kamerayı açtım yani çünkü hazırlanacağım. Onu da çekmek istiyorum. Direkt hazırlanacağım. Hızlı olmam lazım. 6.30'da yola çıkacağız. Yeni kalkmış olmama rağmen şu an çok enerjiyim. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ama sesim çok kötü. Neyse, neyse, neyse. Böyle daha samimi. Bakar mısınız? Aynalı maynalı tam New York havası değil mi? Kombinim bu şekilde hazır. Anne, düşüncelerini alabilir miyim?
Heyecanlıyım. Umarım her şey güzel olacak. Anne kız partisi.
Geldik. Dışarılara da geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Çok acıktık. Salata. Anne.
Ha.
Patates kızartması, tavuk, bir de salata söyledik. Çanta verdiler. Diş fırçası, diş macunu, dudak şeyi, çok gözlük. Deterjan var. Köfte, humus, bilmiyorum bu ne. Bir de ayran içiyorum.
Biri Lamborghini seyretti.
Ha, anlat.
Bitti. Şimdi ayakkabıya geldi.
Ayakkabıcıyı seyrediyormuş.
Evet.
Çok kaliteli vakit geçiriyoruz.
Çok.
2 saat kaldı. Ay az kaldı, az kaldı. Arkadaşlar şoktayım şu an. Şimdi odamı göstereceğim. Bakın yatak. Sonra şuna bakın. Kocaman. İnanılmaz. İnanılmaz. <laughs> Diyecek bir şeyim yok. Sonra burada kocaman bir ayna. Ya bizim ışık niye yok ya? Sonra duş var. Küvet ve ay çok güzel. Şimdi günaydın. Bugün büyük gün. Hazırlanacağız şimdi. Sabah bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi canlarım, üstüme Stradivarius'tan bunu aldım. Bir de bu da bunun altı etek. Şort etek daha doğrusu, çok rahat oluyor. Gezerken falan. Giyindim. İlk kombinim bu şekilde. Çok tatlı bir kombin oldu. Makyajımı da soft yaptım. Bu şekilde. Stradivarius, Mango, ayakkabım Pull&Bear ya da Bershka. Bu da Stradivarius'tan çantam.
Anne kombinin yakıyor yalnız. Bagel yiyoruz. Yanına da kahve söyledik. Yani sandviç bildiğimiz, çok bir şey yok. Ama New Yorker'lar böyle yedikleri için denememiz lazımdı yani. Yorulduk. Bu ve bir tane kek aldık.
Yapacağım da.
İnanılmaz güzel. Aa! Aa! Yalnız Victoria's Secret şeyim olmadan olmaz. Ya anne ya. Çok güzel. 90 kaç? 98. Kattayız şu an. Burada kopyaya gitmedik demeyin. Oha, çok şaka gibi bu arada. Her şeyin ilki.
Bilmiyorum. Elementa Geometria first published in Venice.
En büyülenzi. Evet, hazırlandık. İkinci gün kombin. Bir şekilde. Ya anne, bu çok güzel çekmiyor mu?
Çok güzel çekiyor.
Aa. Geçici olarak kapalıymış arkadaşlar ya. Üf. Burada da çekim yapıyorlar.
You're also mom and <laughs> daughter.
Artık Amerika'da da hamburger yemedim demem. Bu arada sırf Hard Rock'a girebilmek için 40 dakika bekledik abi, biraz insaf ya. 40 dakika boyunca bekledik ve Allah oturuyoruz şu an. Normalde New York steak yiyecektik. Ama 50 dolardı. 50 dolar ne? Yani 50 dolar ne? Bu 20 dolar. Yani insaf, 50 ne ya? Geldim şimdi. Sephora alışverişimi açıyorum. Bu arada çoğu şey aslında Türkiye'de var ama ben onu onlardan almadım çünkü orada daha pahalı oluyor. Yani burada alınca daha ucuza denk geliyor. Çünkü muhtemelen vergiden dolayı. Bizim vergiler çok fazla kozmetiğe. O yüzden aldım. Şimdi göstereceğim onları. Bu zaten biliyorsunuz ikon yani.
Bu ne? Mesmerize. Rare Beauty. Rare Beauty çok istiyordum ama yani almamak için zor tutuyordum kendimi. Sırf burada almak için. Sonra Fenty Beauty'nin böyle bir rengi. Bu çok güzel. Bu rengi mükemmel. Yine aynı şekilde Fenty Beauty'de almamıştım sırf bu yüzden. Bu da ne? Bir tane soğuk bronzer. Soğuk bronzer renginde Fenty Beauty. Merit'in şeyi bronzer'ı ama bu sefer soğuk değil, sıcak bronzer'ından aldım. Bakar mısınız? Bu renk çok güzel. Bu renk. Mesela bugün de bir 20 bin attık. Yarın alışverişe gideceğiz. Yarın outlet'e gideceğiz aynen. O yüzden heyecanlıyım. Öyle çok yoruldum gerçekten. Şimdi duşa girip hazırlanıp uyuyacağım. Evet, ben burayı unutmuşum çekmeyi. O yüzden hemen hızla dün yaşananları anlatacağım. Alışverişe gittik. Ben 10 yıldır biriktirdiğim paraları harcadıkça harcadım, harcadıkça harcadım. <laughs> Bayağı şey aldım. Onları göstereceğim sonra. Ama şimdi şunu göstereyim. Bugünkü kombinime ve okul için aslında bunu aldım. Longchamp Medium bag'lerden. Çok da rahat taşıması, o yüzden bunu aldım. Bugün de kombinime bu oluyor. Bunu biliyorsunuz zaten, ilk gün almıştım. Bunların içini doldurdum. Kocaman bir bavul. Bizim bavullar yırtık olduğu için sonunda bavul alabildik. Ay, akşam da Broadway şovu var. Çok heyecanlıyım. Hazırlandım. Şimdi bugün High Line, Chelsea Market, Starbucks Reserve ve Broadway şovuna gideceğiz. Bir de Vessel'e gideceğiz. Şapkam. Kombinim çok güzel bu arada. Bu annemin. Bir de çoraplarıma bakın. Arkadaşlar benim yine midem kötü oldu. Annem vegan bir şey aldı ama yani o gitti. Ben oturuyorum bir saattir. Değişik bir soup aldı.
Hello.
Makarnalı bir soup. Bir parka geldik.
Bacağımı şöyle yapacağım.
Tamam, annem de poz yerleri bakıyor. Bize şimdi değişik bir tiramisu söyledik. Yine aynı yerdeyiz. Onu yiyeceğim. Ay, çok güzel görünüyor şu an. Çok değişik bir bina. Asla ne işe yaradığını bir anlamadık ama.
Aynen.
Yani
Yukarıya çıkıyor.
yukarı çıkılıyor ama yukarı çıkınca ne oluyor?
Etraftan etrafı seyrediyorsun.
Geziyor.
Geziyorsun.
Yağmura yakalandık. Annem de şarkı söylüyor. Rainy day.
It's a rainy day.
<laughs> Böyle Times Square'deyiz. Şimdi Ambassador Theatre'a gidiyoruz. Orada Broadway Show. Manyakta biz varız. Aa dur. Doldu. Annem acıtıyor.
Dolu geliyor.
<laughs> Saklandık. Niye böyle çekiyor ya bu? Kaç pp?